Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere her bütçeye uygun fiyat performans laptopları küçükten büyüğe doğru sıraladık. Lütfen videoyu tam izleyin. Çok önemli detaylar vereceğim ilerleyen dakikalarda arkadaşlar. Ondan ötürü videoyu tam izlemenizi rica ediyorum sizlerden. İlk laptopumuzla başlamak istiyorum. İlk laptopumuz Casper Nirvana. Arkadaşlar şimdi bu laptop hakkında birkaç tane şey söyleyeceğim. Bilginiz olsun yani söylemek zorunda hissediyorum hatta kendimi. Yani kaliteli bir ürün fakat oyun için bunu kesinlikle almayın arkadaşlar. Yani internette işiniz varsa böyle Word olsun, yani ödevler olsun arkadaşlar, PowerPoint, yani böyle ödevler için birebir bir laptop diyebilirim. Yani işinizi görecektir. Fakat oyun için bunu sizlere önermem arkadaşlar. Yani ekran kartı hiç iyi değil. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Yani çok kötü diyebilirim hatta. Ama internet için gayet uygun arkadaşlar. Burada alanın bir tane yorum var zaten. beş yıldız vermiş. Yani herhalde bir kötü şikayeti de yoktur diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Casper'da kaliteli bir marka sonuçta, yani ne kadar piyasada alt sınıfta kalsa da bence kaliteli bir marka. Yılların markası zaten. Evet arkadaşlar, bunu listemize ekliyoruz. Dediğim gibi yani oyun oynayacak birisi bunu almamalı kesinlikle. Yani bunu aldığınızda kesinlikle arkadaşlar oyun konusunda istediğinizi sizlere vermeyecek. Onun ötürü oyun istiyorsanız bunu almayın arkadaşlar. Fakat üniversiteye geçiyorsanız işte böyle ödev için lazımsa, yani ödev harici kullanmayacağım diyorsan veya işte video izleyeceğim diyorsan, sadece film izleyeceğim diyorsan bunu alabilirsin. Evet arkadaşlar, birinci laptopumuz buydu ve ikinci laptopumuza geçiyorum. İkinci laptopumuz Dell'in arkadaşlar. Ryzen üç iki bin iki yüz U var bunun içerisinde. Şimdi bununla oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu araştırmanız lazım en başta. Ama ne tarz oyunlar oynayabilirsiniz? Tabii ki de bunları araştırmanız lazım. Dediğim gibi yani aslında bu G T A beş kaldırıyor fakat sekiz gigabayt modelinde kaldırıyor. Böyle bir durum var yani. dört gigabayt RAM var bunun arkadaşlar. Ondan ötürü G T A beş konusunda kesinlikle bir şey söyleyemem sizlere. Yani bu da gene orta düzey oyunlar için yeterli diyebilirim. Fakat yani G T A beş olsun, böyle RAM isteyen oyunlar için kesinlikle yeterli bir bilgisayar değil arkadaşlar. Bilginiz olsun yani, ama çok ucuz. Yani zaten günün fırsatı olaraktan geçiyor bu. Ryzen üç iki bin iki yüz U var içerisinde. İşlemcisi A P U bir işlemci arkadaşlar. Yani A P U olması biraz daha fazla ısındığı anlamına geliyor. Fakat bu fiyat bandında en iyisi bu diyebilirim. Ona ötürü biz bunu seçtik arkadaşlar. Yoksa yani ortalama A P U'lar birazdan göreceksiniz üç bin lira civarında oluyor. Evet arkadaşlar, bunu alan dört tane e, yorum gelmiş şuraya. Bir tanesi çok kötü demiş. Geri kalanı ise çok iyi demiş. Yani çok iyi diyenlerin de yorumuna bakmak lazım. Evet yani iki bin altı yüz liraya alınabilecek en ucuz e, Ryzen üç işlemcili laptop diyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yani bu en ucuzu ve hepsi burada üzerinden seçtik çoğu laptopumuzu. Neden diyeceksiniz? Yani bir tane siteden seçmeye çalışıyoruz ve hepsi burada biliyorsunuz çok güvenilir bir site. Yani böyle herkesin güvendiği bir site olarak görüyorum ben hepsiburada nokta com'u. Yani ne bileyim böyle birisi bir siteye güvenmez, öbürü diğer siteye güvenmez dersiniz. Ama herkes bir ortak noktada birleşir. O da hepsiburada nokta com'dur bence. Yani bilmiyorum ama çok güvenilir bir site olarak geliyor bana. Ve şu ana kadar yani bir sürü alışveriş yaptım arkadaşlar. Ben telefonumu bu siteden aldım. Yani bir sürü eşyamı bu siteden aldım arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamadım. Yani yaşadığım sorunlar da başka sitelerde oldu. Bir iki defadır arkadaşlar. Yani o bir ikisini de direkt çözdük. Adamlar direkt iadesini almıştı. Evet arkadaşlar, ikinci laptopumuz buydu ve üçüncü laptopumuza geçiyorum. Üçüncü laptopumuz Lenovo'nun arkadaşlar. Bunun içerisinde de Ryzen üç üç bin iki yüz U var. Yani bir öncekinin bir üst modeli var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda fiyatı bunun üç bin dört yüz lira. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani dikkat etmeniz lazım bu konuda. Yani bir önceki laptop çok karlı arkadaşlar. Bunu almanızı tavsiye etmem. Yani bir öncekini almanızı tavsiye ederim en başta.
Tabii ki de bunun performansı birazcık daha iyi olabilir. Birazcık yani arkadaşlar, daha başka bir fark olacağını düşünmüyorum. Tabii ki de e, içerisinde bazı farklılıklar var. Fakat dediğim gibi yani bir öncekini almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Fakat bu da çok kaliteli bir ürün. Görüyorsunuz yani on bir tane yorum çok iyi demiş. Yani çok kötü diyen yok. İyi diyen dört tane var. Yani bunu seçmemin sebebi de yorumları çok iyi olmasıydı arkadaşlar. Dediğim gibi yani biz zaten bir ürün seçmeden yorumlarına bakıyoruz. Yani kötü yorum olsa da arkadaşlar detaylıca araştırıyoruz. Yani şu listeyi hazırlamak arkadaşlar yaklaşık benim bir buçuk saatim falan aldı. Çünkü hepsini tek tek araştırdım arkadaşlar. Yani detayına kadar, öyle söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, yani bu da üçüncü laptopumuzdu. Yani bunu almak isterseniz de dediğim gibi yani bir öncekini almanızı tavsiye ederim. Fakat bunu da almak istiyorsanız yani bir şey diyemem. Gene işinizi görecektir. Fakat e, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani bir önceki tavsiyemdir arkadaşlar. Şiddetle onu öneriyorum sizlere. Evet arkadaşlar, bir sonraki laptopumuz gene Lenovo'nun arkadaşlar bir üst modeli üç bin beş yüz U var içerisinde. Yani bu da üç bin sekiz yüz lira. Mesela işte iki bin beş yüz liralığı almayacak olursanız kesinlikle bunu almanızı tavsiye ediyorum. Yani iki ile dört arasında kalmışsanız ve bütçeniz varsa dördü almanızı tavsiye ederim. Yani dördüncü sıradaki laptopu almanızı tavsiye ederim. Ve arkadaşlar açıklamada linkleri olacak, bunların bilginiz olsun. Yani bütün laptopların linki açıklamada olacaktır arkadaşlar. Oradan direkt link üzerinden gidebilirsiniz. Ve o linkler arkadaşlar bize para falan kazandırmıyor, bilginiz olsun. Yani Bitly para kazandırmıyor arkadaşlar, araştırabilirsiniz. Yani herhangi bir gelirimiz yok, sadece linkleri kısaltmak için kullanıyoruz onu. Mesela kocaman bir link atmak var oraya, bir de kısacık bir link atmak var. Yani aslında sizin işinizi biraz kolaylaştırıyoruz, öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü laptopumuz bu. Yorumlarına bakacak olursak otuz bir tane yorum var. Yani otuz bir tane yorumun yirmisi çok iyi demiş, dokuzu iyi demiş, bir tanesi ne iyi ne de kötü demiş, bir tanesi çok kötü demiş. Yani, yani çok iyi bence yorumları, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, dördüncü laptopumuz buydu ve beşinci laptopumuza geçiyorum. beşinci laptopumuz H P'nin arkadaşlar. Şimdi bununla G T A beş oynayabilirsiniz. Fakat yani tam istediğinizi karşılamayabilir. Yani öneririm ama arkadaşlar dediğim gibi yani tam isteğinizi karşılamayabilir. Bunun konuda bilginiz olsun yani. sekiz gigabayt RAM var. Aslında laptoplarda on altı gigabayt RAM şart bence. Yani ben sekiz gigabayt RAM'li bir laptop almam arkadaşlar. Yani böyle oyun çalıyorsam hele hiç almam. Çünkü sonuçta yani bunlar gelişime çok açık cihazlar olmadığı için ilerleyen zamanlarda ne bileyim yani bir daha uğraşmaya değmez. İşte on altı gigabayt yapayım falan filan derken değmez yani arkadaşlar. Onun ötürü direkt on altı gigabayt alacaksınız. Kafanız rahat olacak. Evet arkadaşlar, beşinci laptopumuz buydu ve altıncı laptopumuza geçiyoruz. altıncı laptopumuz Dell'in arkadaşlar. Şimdi bunu neden buradan seçtik diye soracak olan arkadaşlar vardır biliyorum. Yani çok fiyat performans bulduğum için buradan seçtim arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi hepsiburada nokta com'dan seçecektim. Evet arkadaşlar, ürünün özelliklerine gelecek olursak gördüğünüz üzere içerisinde Nvidia GeForce M X yüz otuz var. Yani bu işimizi görecektir. Yani bununla G T A beş oynayabilirsiniz arkadaşlar. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Yaklaşık yetmiş ila seksen F P S arası alıyor en düşük grafikte. Yani Ultra'yı aldığınızda da yani Very High'ı aldığınızda ortalama yani bir altmış civarı bir şey alacaktır diye düşünüyorum. beş tane oylama almış. beşi de beş yıldız vermiş. Bir tane de yorum var arkadaşlar.
Yani güzel bir ürün. Dediğim gibi bunu almanızı tavsiye ederim. Fakat yani başka ürünlere de yönelebilirsiniz. Özellikle bir sonraki ürünü almanızı tavsiye edeceğim sizlere arkadaşlar. Evet, altıncı laptopumuz buydu ve yedinci laptopumuza geçiyorum arkadaşlar. yedinci laptopumuz Asus'un arkadaşlar. Ekran kartı G T X bin altı yüz elli. İşte bunu almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Yani gönül rahatlığıyla bunu alabilirsiniz. Sizlere en büyük tavsiyelerimden biri budur arkadaşlar. Yani bunu aldığınızda herhangi bir problem yaşamazsınız oyunlarda. Tabii ki de böyle yayın için falan böyle laptop falan almayı düşünmeyin arkadaşlar. Yani yayın için laptop alıyorsanız yani bir on bin lira falan çıkmanız lazım ortalama, öyle söyleyeyim. Zaten yayın içinde laptop olmaz arkadaşlar. Yani masaüstü böyle yorumlar geliyor arada işte yayın için laptop alacağım falan yorumlara geliyor. Ondan ötürü bu konuya değinmek istedim arkadaşlar. Yani kesinlikle arkadaşlar yayın için laptop olmaz, masaüstü alacaksınız. Mesela şu fiyata ben bir masaüstü izlerim yani. Öyle böyle değil. Mesela bu özelliklerdeki bir masaüstünün arkadaşlar G T X bin altı yüz ellili falan filan yani dört bin liraya geçmez. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. O yüzden masaüstü çok avantajlı fakat yani böyle işi olanlar, hele ki öğrenci olanlar arkadaşlar, yani üniversiteye gidenler kesinlikle e, laptop almalı. Tabii ki de bir eve yerleştiğinizde masaüstü de alabilirsiniz. Yani çok daha karlı, çok daha güzel olur sizin için. Fakat işte taşıma durumları var, işte yurda geçersin falan filan derken bayağı bir sıkıntıya binebilir o masaüstü işi. Yani tamamen sizin tercihlerinize bağlı arkadaşlar. Benim üniversitede bir arkadaşım e, masaüstü kullanıyordu ve ayrı bir evde kalıyordu arkadaşlar. Yani o şekilde kullanmaya devam etmişti. Fakat ben laptop kullanıyordum mecburi olaraktan. Yoksa ben de masaüstü tercih ederdim her zaman. Evet arkadaşlar, yedinci laptopumuz da buydu ve sekizinci laptopuma geçiyorum. sekizinci laptopumuz gene Dell'in arkadaşlar. G T X bin altı yüz altmış Ti var içerisinde, yani muhteşem diyebilirim bunun ekran kartına. Yani bütün oyunları ultra'da kasmadan rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. on altı gigabayt RAM var. Bu bizim için çok yeterli bir RAM miktarı. Zaten on altı gigabayt RAM yani önümüzdeki yıllarda çok rahatlıkla götürebilecek bir RAM miktarı arkadaşlar. Yorumlarına gelecek olursak beş tane yorum var arkadaşlar. dördü çok iyi. Bir tanesi neyi ne kötü demiş. O neyi ne kötü diyene bakmak istiyorum. Evet, ekran kartı olduğundan gerçek, e, bin altı yüz altmış Ti performansı alamayacaksınız. Şimdi yani bu, e, büyük ihtimalle masaüstü versiyonuyla karşılaştırmış olabilir. Tabii ki de bu laptop olduğu için yani böyle değerlendirmemek lazım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz dört yorumda çok iyi demiş. Tabii ki de onların yorumlarına bakmak lazım. Görüyorsunuz adam burada bayağı bir açıklamış detaylıca. Yani alınabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci laptopumuz ve dokuzuncu laptopuma geçiyorum. dokuzuncu laptopumuz Asus'un arkadaşlar. İçerisinde R T X iki bin altmış var. Yani muhteşem diyebilirim. Görünümü desek yani muhteşem, renkleri desek gene muhteşem arkadaşlar. Bir yorum var. Bir yorumda çok iyi demiş. Süper bilgisayar demiş arkadaşlar. Yani kötü bir yorum da yok. Dediğim gibi zaten bir yorum olduğu için yani kötü bir şey çıkma ihtimali de yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sonuçta bir Asus'tan bahsediyoruz. Yani canavar bence. Ve içerisindeki ekran kartı muhteşem arkadaşlar. Yani öneririm kesinlikle sizlere bunu.
Ama dediğim gibi yani bütçeniz biraz daha varsa biraz daha zorlayın arkadaşlar. Yani biraz daha yukarı çıkın, on bin lira veriyorsan on dört bin de verirsin diyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki laptopuma geçiyorum. İşte bunu almanızı tavsiye ederim. H P'nin arkadaşlar içerisinde R T X iki bin yetmiş bulunuyor. on beş bin lira fiyatı var arkadaşlar. Şimdi ben bunu on dört bin lira falan diyordum sanırım. İşte on beş bin lira fiyatı. İki tane yorum var arkadaşlar. İkisi de sanırım çok iyi. Evet, iki tane yorum. İkisi de çok iyi arkadaşlar. Yani bütün oyunları kaldırır. Yayın da yaparsın. Fakat yayınlık bir durum yok. Yani ne gerek var e, laptoptan yayın yapmaya. Ama yayın da yapabilirsin tabii ki de. Evet arkadaşlar, on altı gigabayt RAM var. İçerisindeki işlemci Intel Core i yedi dokuz bin yedi yüz elli H. Gerçekten çok iyi bir işlemci bu da. Yani Intel mi A M D mi diye falan girmek istemiyorum bu konulara. Yani sonuçta aralarında dağlar kadar fark yok. Tabii ki de bununla ilgili e, detaylı bir video yapmayı düşünüyorum ilerleyen zamanda da. Evet arkadaşlar, bu da sonuncu laptopumuzdu. Bunu almak isterseniz de açıklamaya linkini bırakacağım. Dediğim gibi yani oradan bütün laptoplara gidebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten yani sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Yani gerçekten çok çok ihtiyacımız var. Ve sizin o güzel yorumlarınız beni her zaman motive ediyor. Yani şu işi yapıyorsam arkadaşlar, şu anda gece saat üç kırk dört. Ben bu işi şu an yapıyorsam arkadaşlar sizler için yapıyorum. Yani nasıl desem arkadaşlar, keşke sizlere gösterebilsem şu işten bir lira daha karımız olmadığını. Yani hiçbir şey geçmedi elimize. Sadece sizler için bu işi yapıyoruz biz arkadaşlar. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Yani siz burada oldukça biz de buradayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.